Bizim halkımız siyasetle ilgilenmez arkadaşlar. Gelenekçidir ve alışkanlıklarının peşinde gezer. Solcu solculuğunu bırakmaz, sağcı sağcılığını bırakmaz. Şimdi doğudaki vatandaşlarımız da etnik kökenini bırakmıyorlar. İşte ne olursa olsun ayrışıyorlar. Babacan gibi bir adam mesela ne yaptı? Yüzde bir oya çıkamadı ya. Yüzde bir oya çıkamadı. Başbakanlık yapmış Davutoğlu yüzde bir oya çıkamadı ve Kılıçdaroğlu'nun ipine yapışmak zorunda kaldılar. Solda Kılıçdaroğlu varsa solcu Kılıçdaroğlu'na oy verir. Ecevit varsa Ecevit'e oy verir. Baykal varsa Baykal'a oy verir. Hiçbiri yoksa Hikmet Çetin'e oy verir. Sağda da Özal'a verir, Erbakan'a verir, Erdoğan'a verir. Erdoğan geçen sene nas diyordu, bu sene faiz diyor, dert etmez. Geçen sene Sisi'ye katil diyordu, bu sene Sisi ile kol kola, dert etmez. Birleşik Arap Emirlikleri bizde darbe yapmış, umurunda değildir. Putin'le sorunlar çıkmış, domatesimizi geri gönderivermiş veya bize yeşil karta bile vize uygulamış, halkın umurunda olmaz. Biz siyasetle ilgilenen bir toplum değiliz. Onun için bazı gazeteciler anlatır anlatır reisin mesela tutarsızlığını veya Kılıçdaroğlu'nun tutarsızlığını gözümüze sokmaya çalışır. Ama bir de sandığa gidersin ki üç dönemdir üst üste yüzde elli iki elli bir alıyor reis. Yaprak kıpırdamıyor. Görüyor musun? üç dönemdir yaprak kıpırdamıyor.